Ekranda bilmiyorum görebilecekler mi? Hiç akla hayale gelmeden birçok kuluçkalar ve bu gördüğünüz ekranda görülen görüntülere baktığınız zaman alacağımız en büyük eleştiri bu ne böyle?
Hı hı.
Yani hiç mimarisi bize benzemiyor diye. Ama bunların hepsi tamamen temiz enerjiyle ortaya çıkmış, bir gram dünyayı kirletmeyen bir şekilde yapılıyor.
Ne bu gerçekten bunlar?
Bunların hepsi ofis, konut değil.
Hı
Ama baktı biraz sonra göreceksiniz aralarda da bu ofislere gitmek için insanların yaşamalarının hepsi birer tane villa.
hı.
O şekilde planlıyoruz ve 2050 yılına mesela şöyle düşünüyoruz. 3D organ üreten, biz böyle teknolojik bir şekilde o kadar çok teknolojiye uygun bir şekilde ekranda görüldüğü gibi okullar açmak suretiyle dünyadan beyin göçü Türkiye'den gitmesi yerine ki Ankara'da ATO'nun verilerine göre Ankara'da insan yetişiyor fakat Ankara'da tutamıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Tam tersine 200 bin kadar dünyadaki beynin de ülkeye gelmesi için böyle projeleri ortaya koyuyoruz. Bu arada gördüklerinizin hepsi beyaz küçük noktaların hepsi aynı zamanda bu iş yerlerinde çalışan insanların evleridir.
Hı hı.
İş yerleri biliyorsunuz yapay zeka ve teknoloji ilerledikçe mesela nesnelerin interneti dediğimiz evinizdeki buzdolabı size hangilerinin bittiğini bildirecek.
Peki.
Dolayısıyla siz o buzdolaplarını kullanamayacaksınız. Ona uygun buzdolapları üretilmeye başlanacak. Bunun gibi aklın hayalini alamayacağı şekilde bilimden, teknolojiden istifade ederek biz burada ön almak istiyoruz.
Hı hı.
Çünkü Ankara aynı zamanda startuplar vasıtasıyla
Japonya ve Amerika ile konuştum. Kasabamıza yabancı sermaye akacak. Bunu avukat Burhan gibiler durduramaz. Suudi Arabistan cami projemize, Amerika baraj projemize, Japonya fabrika projemize yardım edecek.